Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kuş videosundayız. Gördüğünüz gibi bir beyaz kedimiz var. Onun adı Şans. Yani yanında gri kedimiz. Onun adı da Karamık. Küçük bir tane kuşumuz var. Haydut şurada. Ama küçük, ama çok sataşıyor Paşa'ya. Paşa da burada daha yeni geldi arkadaşlar. Haydut. Haydut direkt arabayla oynamaya başladı. Ben de bir araba atayım. Arkadaşlar. Evet Haydut. Haydut şu anda sinsi sinsi şeyin kuyruğuna gitti Şans'ın. <laughs> O araba oradan düşecek. Ben ne dedim? Ben ne dedim sana? Düşecek demedim mi? <laughs> Hop. Paşam geldi. Paşa bir konuş. Konuş. Isırmak yok. Paşa. Kok kok. Merhaba. Tık tık.
Isıran papağanlara böyle avucunuzla yaklaştığınızda sizi ısıramazlar. Bu şekilde eğitim vererek ısırmamayı öğretebilirsiniz. Değil mi Yiğit Alp?
Evet.
Şimdi misal paşa bize kızdı değil mi?
Arkadaş. Hı.
Gözünü tutar mısın? Misal şimdi böyle ısıran papağanlarımıza yanına yaklaşıyoruz. Öpeceğim seni. Öpeceğim. Alnımızla da yaklaşabiliriz. Isıramazlar. Avuç içi çok önemli arkadaşlar. Misal. Ha, gel. Babam. Aferin. Aferin. Aferin.
Arkadaşlar bir de yanımda şu anda baba
Bak. Paşamız ısırmıyor.
Aykuş Kanatlı Dünyası'nı babam var yanında.
Paşa.
O da Aykuş Kanatlı Dünyası diye bir kanal kuruyor.
Paşam hayır. Hayır. Hayır.
Kanalıma lütfen abone olun.
Öpeceğim. Öpeceğim. Kafanı uzat.
Bir de babamın kanalına da abone olun arkadaşlar.
Öpeceğim. Öpeceğim.
Bir de like atmayı sakın unutmayın.
Şşş. Aferin. Böyle.
<laughs>
Aferin benim paşama.
Uslu ol.
Uslu.
Cici ol.
Isırmak kötü bir şey değil mi Yiğit Alp?
Cici kuş paşa, cici kuş paşa.
Paşa nasıl konuşuyor Yiğit Alp?
Böyle. Tak tak. Kim o? Paşa.
Seni taklit ediyor paşa.
Ne?
Paşan. Gel. Gel.
Kız.
Hadi gel. Aferin.
Bak sen ne diyorsun?
Buraya gel.
Hop dur.
Aferin sana. Şansı da alalım mı yanımıza gel.
Ya ben de bir tane kedi alacağım.
Şans seviyor musun sen? Hı?
Anne tutsana.
Yakala bakalım. Hadi şans. Paşa.
Arkadaşlar ben de karamık aldım.
Hı hı.
Sadece karamık vardı.
<clears throat> Dur şu haydut alayım ben. Gel buraya. Yaramaz. Gel buraya.
Ben de kedileri alacağım.
Gel.
Kediler bende.
Haydut gel. Gel bakalım hadi gel. Gel bir tane. Neredesin gel. Hadi dur kafesine koyalım seni.
Arkadaşlar şunun tipine bakar mısınız?
Atla.
Karamık bir baksana. Bir bak. <laughs> Ama bu şansla bu kardeş ama ikisi de farklı tür arkadaşlar.
Geç.
Şans Scottish.
Sen kime ne yaramazlık yapıyorsun? Hı? Niye kaçıp kaçıp duruyorsun?
Baba bu neydi?
Hı? Bu British.
Bu da British.
Dur.
Scottish British.
Bak haydut nasıl yatıyor bak.
<laughs> Yeni atma tarzı kuşları.
Uyusun da büyüsün haydut.
Hadi sev. Sev Haydut'u.
Uyutuyorsun ya.
Şimdi biraz da şans alalım. Şans. Ne yapıyorsun kız? Gel lan. Oo, I the one the one the one.
Yaramaz.
<laughs> Şans da burada arkadaşlar. Şans bak daha ağır kardeşinden. Bak öper seni.
Yeter.
<laughs>
Hadi bakalım, ayrılık vakti yaklaştı işte. Biz gidiyoruz.